Bunu da sen yaptın, ben yapmadım.
Bu konteynerlerde hani şey yokmuş ya. Yok. Ben şimdi şarjı, bunların şarjı.
Amaç o.
Tamam mı arkadaşlar?
Hadi bakalım seni şeye çıkaracağım.
Ha, gelsene öyle.
Selamünaleyküm. Mehmet abi kim?
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Mehmet abi.
Ramazan'ın özelliğine senelerdir, asırlardır gelen bir özelliğimiz bu bizim. Tokat'a hastır. Başka illerimizde, ilçelerimizde bulamazsınız. Biz bunu nohut mayasından hazırlıyoruz. Bunu 12 saatte sıcak su ile mayalıyoruz. Hiçbir katkı maddesi yoktur. Onu tekrardan hamur halindeki unumuzu hamur haline getirip onunla mayalıyoruz nohut mayasıyla. 4 ile 5 saat arasında da hamurumuz kabarıyor. Elimizle işleyerek tek tek nakış gibi şu hale getiriyoruz. Ondan sonra da pişime veriyoruz. Halka sunuyoruz.
Peki ne kadar?
8 ile 10 dakika arasında, fazla sürmüyor. Mayamız 12 ile 15 saat arasında oluşuyor. Talep Ramazan'da aşırı özellikle çok yoğun oluyor. Dışarı illerimize de kargolarımız bulunuyor. Bayağı bir talep geliyor. Hep yolluyoruz kargoyla. Şeker hastamız tatlı falan yiyemediği için bizim çöreklerimizde aynı tatlı ayarında tatlı olduğu için genel yoğun talep bundan oluyor. Hem vücudu rahatlatıyor. Şeker hastalığına birebir diyebiliriz. Ondan yoğun talep oluyor.